İş yerlerinde yangın tatbikatı yapılmasının amacı yangınların meydana gelmesi halinde personelin yapması gereken faaliyetler ve olası eksikliklerimizi tespit etmek amacıyla önemlidir.
Her zaman şunu unutmayın, tahliye tatbikatları gerçek bir tatbikatmış gibi binayı hızlı bir şekilde kaçış yollarınızı bilerek, güvenli toplanma yerlerinizi bilerek bulunduğunuz yere gelmeniz gerekiyor ve yoklama alınması gerekiyor. Her zaman şunu unutmayın arkadaşlar, bir alarm verildiği zaman ne olursa olsun kendi canın için, can güvenliği için kendini en kısa sürede paniklemeden, heyecanlanmadan, koşmadan sakin bir şekilde kendini dışarıya ne yapman lazım? Tabii ki binanın güvenli yerine, yani dışarıda güvenli bir yer olacak. Hepinize yangınsız günler diliyorum ama lütfen alarmı duyduğunuz zaman biraz daha böyle canla başla dışarıya çıkmaya çalışın. Ama birbirinizi ezmeden. Birbirinizi ezmeden sakin bir şekilde, evet, lütfen ezilme tehlikesi geçirmeyin. Şunu unutmayın, insanlar yanarak değil, büyük bir çoğunlukla zehirlenerek can kaybına uğruyorlar. Eğer binayı 3 dakika gibi kısa bir sürede binadan dışarı çıkarsanız ne zehirlenirsiniz ne yanarsınız.
Yangına müdahale edilirken önceden belirlenmiş acil durum eylem ekiplerinden söndürme ekipleri bunlar personeli bilinçli bir şekilde tahliye ederler ve yangına müdahale ederler. Bu sırada personelin yapması gereken en önemli husus soğukkanlı olması ve bulunduğu iş yerini en kısa sürede boşaltmasıdır.
Şimdi arkadaşımız pimini çekiyor. Pimini çekiyor. Tamam. Hortumun ucunu atıyorsun. Evet. Evet. Biraz geriden. Evet. Şimdi bir kez fıs yapıyorsun, bırakıyorsun. Tamam.
İşte bu.
Yapacak. Arkadaşlar, toz yanan maddenin üzerine örttüğü için yanıcı maddeden gaz çıkışını engelliyor ve oksijen girmesini engelliyor. Katı yangınlarda kesik kesik müdahale yapıyoruz. Sıvı yangınlara direkt uygulama yapıyoruz. Şimdi bir de arkadaşımız yapsın. Bir ayak önde.
Sıkıp gözlemleyeceğiz.
Evet. Havaya gidiyor.
Yanlış
İlk önce nişan alacağız, sonra ateş. Hazır. Hazır. Üç deyince yapıyoruz. Nişan al. Bir, iki, iki buçuk, üç. Tamam. Evet. Bırak.
Çalışanların yapması gereken birinci husus bulundukları ortamdaki acil durum yönlendirme işaretleriyle acil çıkış kapılarına yönlenmeleri ve akabinde önceden belirlenmiş olan acil durum toplanma ekibi toplanma alanında toplanarak tüm binayı en kısa sürede tahliye etmeleridir.